Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında video çekmek gibi bir niyetim yoktu. <laughs> Maalesef yoktu çünkü bugün çok yoğun bir gün. Ama sağ olsun YouTube kanalından takipçim Hülya Hanım bugün bana sürpriz yaptı. Çok memnun oldum, çok sevindim. O yüzden onunla da tanıştırmak için size bir video çekeyim dedim. Merhabalar.
Merhaba. Gelin çiçeğimizi bulun. Size çiçek gibi sunumlar yapsın.
Ay canım benim, teşekkür ederim. <laughs> Canım benim. Gerçekten bugün hiçbir video çekmeyi düşünmüyordum. Ama daha önce de telefonla ulaşmıştı kendileri bana İstanbul'dan. Bugün Didim'e gelmiş. Hiç habersiz oteli buldu. Çünkü videolarımı takip ettiği için artık öğrenmiş durumda. Bu arada hazır Hülya Hanım gelmişken bir de sürprizden bahsedeyim. İlerleyen günlerde katılımcılarımıza çekiliş yapacağız. Otelimizde konaklama vereceğiz. <laughs> Onun da müjdesini vereyim. YouTube takipçilerine öyle bir düşüncemiz var. En kısa zamanda şeyleri paylaşacağım. Ne yapacağımıza dair. Şu an 533 abonemiz var herhalde. 1000 aboneyi gördüğümüzde çekiliş yapacağız. O 1000 abonenin içerisinde bir çifte, yani iki kişi olarak konaklama vermeyi düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı inşallah. Görüşmek üzere. Bugün şöyle söyleyeyim videonun devamını. Bugün çocukları Luna Park'a götürmek istiyoruz. Oradan da bir şeyler ilave ederim. En kısa zamanda paylaşacağım videomuzu. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay. Evet, bugün bir değişiklik yaptık ve çömlekte kuru fasulye, pilav. Misafirlerimiz var. Kayseri'den geldiler sağ olsunlar. Onlar pastırma getirmişler. Hem onları değerlendirdik hem de bu şekilde bir yemek yaptık. Birazdan ikram edeceğim. Bu arada şöyle göstereyim. Oğlum Osman'a da. Bu arada çocuklarım geldi. Görüyorsunuz. Osman'a da Ahmet Efe de bisikletle ekmek almaya gitti. Evet, çocuklarıma sürpriz. Onlar gelmeden bisiklet aldık. Onlara sürpriz yaptık. Bisiklet sürmeyi öğrenmişlerdi İstanbul'da. O yüzden onlara sürpriz yaptık. Bisiklet aldık. Bol bol bisiklette zaman geçiriyorlar. Çok özlemiştik zaten birbirimizi. Değil mi anneciğim? Sen özlemiş miydin anneni?
Evet.
Çok mu özledin? Ben de özledim annem. Kıyamam. Dediğim gibi şimdi misafirlerimize ikram edeceğim. Sonra akşam olduğu zaman çocuklar bir bisiklet turu atar. Luna Park yapacağız. Aslında korona olduğu için ben çok gitme taraftarı değilim. Yani Luna Park'a vereceğimiz parayı aslında onlara boğazına yeseler, ne bileyim daha farklı bir şeyleri kullansalar daha iyi olur. Korkuyorum açıkçası. Didim'de de biraz arttı koronavirüs.
Ama canları sağ olsun, dezenfektanlarımızı alacağız, maskemizi alacağız, eldivenlerimizi alacağız. Şöyle bir Luna Park turu yapacağız. Biz de bineriz belki bir dönme dolaba. <laughs> Çok istiyorum. Bayağıdır, yani çocukluğumdan beri demeyeyim. Ama uzunca bir süredir ben hiç dönme dolap ya da Luna Park yapmadım. Geçen sene yine bir çocuklarla yapmıştım. Onda da çarpışan arabalara binmiştik. İçimden bir dönme dolap geçiyor. Ne yalan söyleyeyim. Bakalım nasıl olacak. Osman'la da bir merhaba diyelim dedik size. Gördüğünüz gibi görüyor musunuz farkı? Görüyor musunuz? Bu benim 12 yaşında oğlum Osman Ada. Ama annesi kadar. Hatta annesini geçmek üzere. Geçtin mi? Sanki geçmişsin. Dur bakayım. Şöyle omuzlarımızı getirelim. Yani aynıysa hemen hemen. Geçti geçecek. Ne çabuk büyüdü ya. Küçücüktü ya. Ne çabuk büyüdü. Sen beni öpmeyeceksin. Ha? Ha? Kocaman oldu. Abin kaşık istiyor. Bir kaşık ver oğlum. Böyle. Bakalım. Güzel günlerde görüşeceğiz inşallah. Yarın da bu arada gün organizasyonum var. Onun için de hazırlık yapıyorum. Mercimek köftelerimi yaptım. Kokoslar pasta yapacağım ve yarın için ya tutmanik ya da şey düşünüyorum. Bir poğaça türü ya da tutmanik düşünüyorum. Yarın ola hayrola. Yarın da güzel bir video çekerim size gün organizasyonunda. Bizde durumlar böyle. İlerleyen zamanlarda tekrar görüşeceğiz. Merhabalar. Biz şimdi iş yerinden çıktık ve nereye gideceğiz?
Luna Park'a.
Nereye?
Luna Park.
Nereye gidiyoruz?
Luna Park.
Luna Park'a gidiyoruz çocuklarla. Arkadaşını da bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Didim bayağı kalabalık. Pandemi Didim'de yok gibi. Hep beraber gideceğiz. Evet, biz Luna Park'a geldik. Çocuklar şu an Luna Park'a çarpışan arabalara biniyor. Şöyle. Gondol. Dönme dolap favorim. Binmek istiyorum ama binemeyeceğim. Korkuyorum da.
Bugünümüz böyle. Şimdi de bu oyuncağa biniyorlar. Bu gece onların günü. Eskiden daha kalabalıktı tabii bu Luna Park. Şu an için orta halli diyelim. Hatta hiç yok bu taraflarda. Çarpışan arabalar yine dolu ama söyleyin bakalım neyi döneceğiniz?
Bak böyle kafa üstü döneceğiz, böyle böyle döneceğiz.
Kafa üstü döneceklermiş.
Elleri titriyor.
Korkmayın, ölmezsiniz.
Hayır abi.
Yalnız.
Yapma. Yapma abi, yapma. Yapma abi, yapma. Abi yapma. Hayır hayır. Hayır yapma ne olur. Abi yapma.
Abi ne olursun yapma abi. Ne oldu? Pek korktunuz galiba.
Döndürmeyecek, döndürmeyecek.
Bu çocuklarla baş etmek çok zor.
Bakmıyor. Ahmet, oyna. <laughs> Sanki biraz beleşten bağırıyorlar. Anne, oğlum ben gelemem, kurtaramam seni. Da dönme dolaba bindiler ama tek bizimkiler. Ben korkudan yine binemedim. Dönme dolapta Didim ayaklarının altında oluyor. Çünkü hem tepedeyiz. Burası Didim'in yüksek bir noktası. Dönme dolapla bir de en yukarı çıktığınızda tüm Didim ayakları altında oluyor. De buna biniyorlar çocuklar. Burada Egemen ve babası. Arka tarafta da benim oğlanlar var. Şöyle tepeye çıkacaklar ve hop inecekler. Çıkacaklar, hop inecekler.
Evet, şınav pozisyonu alın. 10 tane şınava bir dondurma.
Üçte bırakacağız. Bir.
Ahmet çok güzel yapıyor.
Bir. İki.
Osman da güzel yapıyor.
Daha sonra üç demedik ki daha. Bir. İki. Bir.
45 kilo taşıyorum.
Ne oldu? Dondurma yemiyorsunuz o zaman.
Ben şınav pozisyonu alırım. Üçünüz benim sırtıma binin. Yine ben 20 tane şınav çekeceğim.
Hey maşallah.
Söyledi ben de inanmadım pek ama olsun.
O zaman sana 3 tane dondurma abi.
Her yerim ot oldu ya.
Göğsün yere değecek.
Yapamıyoruz.
<laughs> Yapamıyoruz. Evet, çocukların midye keyfi. Ahmet, sen niye yemiyorsun midye?
Ben sevmiyorum.
Sevmiyor mu? Kaç tane yedin? 3.
Benim 15. Rekorumu
15. Rekorunu kıracak. Osman senin 17. Osman'ın rekoru bu arada söylüyorum 30 tane midye.
Benim 15. 17 bitti.
Aralıksız yiyorlar.
Hadi rekorumu kıracağım. Açamıyorum. Rekorumu kırdırmama izin vermiyor. Aha bu açık. Aç.
Afiyet olsun çocuklar.
Ve rekorunu kırdı.
Osman, seviyor musun midyeyi?
Rekorumu kırdım.
Oo, rekorunu kırmış bu arada Egemen.
Aa, acı.
Afiyet olsun size.
Boş kilo yersin anne.
Ne yaptın sen? Ama düşürme, tamam mı?
Hayır abi.
Tamam, düşürürsen parasını valla babandan hepsini alırım ha.
Hemen düşür.
Abo!
Getir.
Hayır hayır.
Tamam getir lan, altına koy. Altına koy. Sen abladan 250 al yeter. Evleneceğiz, para lazım.
Karamel çek yazım istersen, nakit yok yanımda.
Karamel, tamam bir dakika. Abla kaç tane kağıt helva oldu?
Benim karamel olsun.
Tamam lan, niye bağırıyorsun?
Benim karamel olsun, bir şey olsun. Çikolata.
Kaç tane
Ya da karamel sade.
Kağıt helva.
Sen neyle alacaksın?
Tamam yok, toplam 4 tane.
Oğlum hadi söyle adam ya.
Ben sade. Kakao ile limon. Kakao limon.
Kivili var, kivili, limon yok.
Osman'ın dondurması bitti.
Çikolata olsun, çikolata karamel.
Kivili var.
Hemen arkaya çekeyim.
Sadece kağıt.
Kivili iste, kivili.
7,5 al ondan yeter. Bundan karamel başka.
Bir de çikolata.
Tamam niye bağırıyorsun? Abladan da 4 tane kağıt helvaysa 40 al yeter. 40 al yeter.
<laughs>
Ne oldu lan? Teşekkürler. Aha. Tamam. Başka bir şey?
Allah peçete yerim.
Evet diğerleri.
Hadi şaka zamanı. Sade. Ben Ahmet trollenecek.
Ne oldu lan Ahmet, al sıkı tut ama yeni gelin gibi değil. Al. Külah mı yoktu? Al. Bu hanginizin bu?
Çubuk çubuk.
Yok yok. Lan gel. Oynamıyorum.
Helal helal. Adamı sinir et.
Oynamıyorum.
Oynamıyorum ben. Oyun oynuyoruz zaten. Oynamıyorum ben diyor.
Evet, diğerleri.
Bana o kadar vermeyin.
Abla teşekkür ederim.
Bu akşam da böyle geçti. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Şu an <laughs> uzandığım için yorucu bir gün geçti. Uzandığım için videoyu kapatmak açısından böyle bir video çekiyorum. Çekemiyorum daha doğrusu. O da karanlık. Şöyle sadece klimanın <laughs> ışığı yanıyor. Güzel bir gün geçti. İstanbul'dan YouTube kanalıma abone olan takipçim ziyaretime geldi. Çok memnun oldum. Çocukları, arkadaşları geldi. Arkadaşı geldi. Bugün birlikte denize girdiler, bisiklet sürdüler. Oğlanlara bisiklet almıştık. Sonra da akşam birlikte Luna Park'a gittik. Güzel bir akşam geçirdik. Benim için de iyi oldu. Çocuklarıma kavuşma şerefine. İnşallah daha güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Takip eden arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Destekleriniz için sağ olun. Arayan, soran, hatta gelen YouTube takipçilerim var. İnşallah çok güzel günler bizi bekliyor. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.